Selamünaleyküm değerli tesbih sever arkadaşlar, abilerim, kardeşlerim, inşallah iyisinizdir. Yeni yıla girmişsinizdir, mutlusunuzdur. İnşallah bu yeni yılda istediğiniz her şey sizlerin olur. En güzelleri, daha iyileri sizlerin olur deyip videoya başlamak istiyorum. Biz bu yeni yıla girdiğimizde beş bin abone olamadık ama hayalimiz beş bin aboneydi. Sizlerle beraber biraz daha büyümekti. Büyüdük ama beş bin olamadık, olsun. Şimdi bu videoyu başlamadan sizlerden ufak bir ricam olacak. Abone değilseniz abone olursanız, beğenirseniz yorum yapmayacaksınız, bunu biliyorum. O yüzden yorum da isteyemiyorum. Yapanlardan Allah razı olsun. Yapmayanlardan da Allah razı olsun. Yeni yıla girdik. Benim yeni yıla girme şeklim biraz daha değişik oldu. Şu arkadaş gibi giremedim yeni yıla. Ama şu şekilde girdim. Bu şekilde aynı, hemen şöyle yan tarafa fotoğrafını bırakayım. Bu şekilde aynen Instagram gönderilerini izledim. Milletin nasıl yılbaşına girdiğini görmüş oldum. Kimileri abartmış, kimileri abartmamış ama olsun. Şimdi sizlere Facebook'tan bulduğum bir arkadaştan toplu bir şekilde aldığım, toplu da denmez aslında, toplam yedi tane falan aldığım Alman bağ ürünleri göstereceğim. Bu ürünler Katalin diye geçiyor. Piyasada kullanımı, görüntüsü gerçekten çok güzel olan ürünlerdir. Sapsarı, mükemmel ötesi hareleri var. İnşallah bu yeni yılda bu çektiğimiz videolar daha kaliteli olur. Güzel bir telefon falan almış oluruz kendimize. Işık falan almış oluruz. Çekimi çok güzel olan ürünler beyaz hamur ve sarı hamur olarak bulduk. Hareli. İlerleyen zamanda bunların değerleneceğini hissediyorum. Nasıl değerlenecek diyorsunuz yani diye soran oluyor. Yorumlara yazan oluyor. Hep naylon, naylon, bu da naylon, o da naylon, şu da naylon. Haklısınız, naylon, okey, buna asla lafım yok. Naylon olduğunu ben de biliyorum ama nasıl şimdi eski naylonlar değerleniyor? Nasıl eski Osmanlı sıkma kehribar adı altında ya da eski oyun zarları adı altında eski tesbihler değerleniyor? Bunlar da ilerleyen zamanda değerlenecek. Şimdi bu gördüğünüz tespihlerden iki tanesini Aytaç kardeşimize sahiplendireceğim. İki tanesini de kendi koleksiyonuma koyacağım. Zamanda şu tarz tespihlerden almıştım kendime. İki tanesini kendimi koleksiyonuma koydum. Kutuya yatırdım. Bunu kaldırdım. İlerleyen zamanda göstereceğim. İnşallah inanırsınız. İnanmayan var ise de dükkanıma beklerim. Ya da görüntülü konuşuruz. O kutuyu da açarım. Hiç önemli değil. Kutunun üzerine tarih attım ve bu tespihleri kaldırdım. Bunun gibi sarı renklerden epey bir tespih kaldırdım. İlerleyen zamana değerleneceğine inandığım için. Şimdi ben bunu Facebook mezatlarına bakıyorum ya da Instagram'da birkaç kişiye bakıyorum. Bunlara yağ sürüyorlar. Şimdi ben de elimi yağladım biraz daha rahat kaysın diye. Yağ sürüyorlar, satış şeyini arttırıyorlar. Bunu mesela beş yüz lira, altı yüz lira, bin lira gibi istiyorlar. Hele ki bunu ip yapıp da burayı ördükleri zamanlarda ortalama bunun fiyatı bin lira, bin iki yüz lira gibi artıyor. Eski Alman bağı diye satıyorlar. Bana göre eski değil ama yeni de değil. Yani şöyle eski olabilmesi için kırk elli yıl gibi bir şeyin geçmesi lazım. iki üç yıllık ürünlere eski denmiyor. Ama bazı arkadaşlarımız dün de bugün için eski deyip devam ediyorlar eski diye satmaya. Haram para her zaman tatlı geliyor diyelim. Biz helalimizden koşturmaya devam edelim. Çok güzel çekim olan iki hamur geldi. Bir beyaz hamur, bir sarı hamur geldi. Şöyle Bir tespih daha var. Şöyle ip yollarına bakmak istiyorum. Bu ip yollarına pamuk ipi yapmışlar. Pamuk ipiyle yapmışlar. Çekimi gerçekten çok lezzetli. Şöyle çıtır çıtır çekimi olan mükemmel hareleriyle, şöyle imamesiyle gerçekten zor bulunacak bir ürün. Biz uygun fiyata aldık ve bildiğiniz üzere bize yeni yılda gelse, iki yılda gelse biz yine uygun ürün satmaya devam edeceğimizi söyleyebiliriz. Habbeleri biraz daha birbirlerinden farklı olduğu için, biraz daha değişik olduğu için bu yüzden eski diye rahat rahat satılabiliyorlar. Tıraşlanmış eski malzeme, yok objeden yapılmış, yok şuradan yapılmış, yok buradan yapılmış diye satıyorlar. Ama bildiğiniz Katelin hani eskiliği de beş yıl on yıllık bir eskiliği olan üründür diyebilirim size. Çok güzel çekimi var ama şöyle sese bak. Pamuk ipi yapmışlar. İsterseniz size geldiği zamanlarda siz bunu beş altı kat ip yaparsınız. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlardan birer tane kendime, birer tane de Aytaç'a ayıracağımı söyleyebilirim. Eğer Aytaç almazsa da zaten çok rahat bir şekilde satacak. Eğer satılmaz ise de geri kalan bütün ürünleri kendi koleksiyonuma yatırmayı düşünüyorum. Çünkü bu ürünleri kaçıran bin pişman olur. İlerleyen zamanda değerlenecek. Buna garanti veriyorum. Örnek diyorum, ben bunu sattım. üç yüze, beş yüze, dört yüze bunu sattım. Siz de aldınız. İlerleyen zamanda değerlenmediğini hissettiniz ya da kullandığı, kullanımı hoşunuza gitmedi. Bunları direkt bana satabilirsiniz arkadaşlar. Sorgusuz, sualsiz şu ürünleri sizden alabilirim. Ben alırım, kendi koleksiyonumda yatırırım. Hemen bunu da bırakıyorum. Bundan iki tane göndermiş arkadaşımız. Şöyle bir Facebook'tan birinden mezattan aldım. Bunu yatıramayacağım. Şu rengini yatıramayacağım. Çünkü bu rengini bir önceki seferde kendi koleksiyonuma koydum. Nasıl mı? Bunu iki tanesini Doğan vermişti bana. Bir beyaz hamur, bir tane de bu tarz hamur. Şöyle bir habbesi diğerlerinden biraz daha farklı. Yani tam eski tarz yapmışlar. Hele ki bu duracak. Havayla renk alacak. Bunu Osmanlı diye satmaya kalkabilirler. Hatta şu an bile günümüzde satıyorlar. Osmanlı'dan tıraş, o Alman, Necef, Bağa falan diye satıyorlar. Katelin bir malzeme, kullanımı gerçekten çok hoş. Ama bu konuda kandırılmayın. Ben size söyleyeyim. Bu ürünü Facebook'ta hadi dört yüze beş yüze satıyorlar. Hakkıdır. Okey tamam, ama beş yüz liranın üstüne ya da altı yüz yedi yüz liranın üstüne satıldığı zamanlarda bence hakkı değildir. Çünkü çok pahalı. Hani çok böyle eski olan bir ürün değil. Kullanımı güzel. Elde de güzel duruyor koleksiyonunuzda. Çok güzel bir şekilde süsler. O kadar tesbih açtım buraya ama hani bu açtığım sarı renk, beyaz hamur olan renkler kadar da güzeli durmuyordu. Hani bunlar çok güzel duruyor. Şöyle bir tane de püskül taktım. Çıtır çıtır çekimi var bak. Çıtır çıtır çekim var. Eğer bu zaten Aytaç bu videoyu izleyecek büyük ihtimalle. Aytaç bundan bir tane kendime ayırdım. Şunu da sana ayırmayı düşünüyorum ama sen yine videoda seçip söylersin. Şu beyaz hamuru da ya isterseniz bunları tekli kullanın. İsterseniz çiftli kullanın. Çıt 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 imamesinden tutun her şeyine kadar yapmışlar. Hiçbir şekilde damla kehribar değildir. Harelerinden buğundan damla kehribar sanmayın, imamesinden falan. Alman bağı diye piyasamızda geçen tespittir. Eğer Alman bağı değilse de bana bağırmayın. Ben gerçekten bunu Alman bağı diye aldım. Alman bağı hani özellik katıyorlar. İlerleyen zamanda belki Fransız bağı, belki İspanyol bağı, belki nasıl diyeyim Brezilya bağı, belki Türk bağı, farklı farklı şeyler çıkar. Onları da pahalı pahalı rakamlara satarlar ama Alman bağısını daha önce de duymuştum. Çok güzel kullanımı olan çıtır çıtır ürünler. Renkleri, habbeleri, şöyle çekimi, bir de ip şey dizmişler ipini.
Pamuk ipliğine dizmişler. Çok güzel ya. Çok güzel çekimi olan. Yani bunun püskülüne gümüş falan takmayacaksınız. Eğer elinizde varsa ip püskül takacaksınız ki ip püskül yine güzel dursun. Tesbihler geldi. Ben de açmaya fırsat bulamadım. Açtım hemen dizdim böyle. Sizlerle beraber tanışayım tesbihlerle. Sizlerle beraber bir video çekeyim dedim. Elimde fenerim yok. Işığım kalmadı. Yani ışığım bozuldu. Keşke olsaydı da içindeki hareleri de sizlere gösterebilseydim. Diyeyim şöyle çıt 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 çıt. Mükemmel bir ürün. Çekimi benim hoşuma gitti ya. Bırakasım gelmiyor. İki tanesini yatıracağım. Bunun garantisi var. Yani yedi tane geldiyse beş tane var. İki tanesini de Aytaç alırsa üç tane kalacak. Yetişen alır diyeyim. Bunu da hemen şöyle bırakayım. Şöyle bir beyaz hamurda. Bu beyaz hamur da çok güzel. Şunun güzelliğine bak ya. üç tane beyaz hamur var. Bu, bu, bu. Bunlardan bir tanesini kendime, bir tanesini Aytaç'a. Aytaç hangisini isterse. Çünkü Aytaç'a öncelikle bu malı getirmeden yazmıştım. O da abi getir alırız, hiç problem değil. Sen garanti veriyorsan, sen kefil oluyorsan ürüne ben alırım demişti. O yüzden Aytaç'a kurban. Aytaç isterse bu ürünlerden istediğini alabilir. Biz de ona göre yolumuza bakarız. Şunun çekimine bak ya. Son bir kere daha şöyle bir baştan kullanalım. Hem ikili çekime uygun, hem tekli çekime uygun. Ya lafı uzatmaya gerek yok. Mal ortada, ürün ortada, kalite ortada, garantisi ortada. Ben garantisini veriyorum. Alın elinize gelsin. Baktınız hoşunuza gitmiyor. Dediniz ki ya abi bu senin abarttığın kadar, bu senin anlattığın kadar olan bir ürün değil. Hareleri kötü, çekimi kötü. Hemen gönderin bana. Hatta ödediğiniz kargo parasını dahil sizlere ödeyeyim. Bu kadar da netim. Ürün elime ulaşsın. Hemen ücretini sizlere ileteyim. Şunun güzelliğine bak ya. Şöyle bunları hemen rafa kaldırayım ki Aytaç'la haber verdikten sonra iki tane de kendi koleksiyonuma kaldırayım. Sonrası Allah kerim. Şöyle çat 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 çat. Of, çok güzel ya. Çok az bir şey yağ sürdüm. Belki yağdandır böyle. Bunu yağsız şekilde de kullandım ama açarken. Daha yağ elime sürmeden kullandım. Şey demiyorum ha, elimde yağ yok. Hayırdır bu tespihler böyle kayıyor falan demiyorum. Yağ da kullandım şimdi. Yalan yok. Çoğumuzun kullandığı yağlardan. Ama ben bebek yağı kullandım. Şunun sesine aşık oldum ya. Çok güzel. Şu kesim çok güzel. Çok hoşuma gitti. Ay, bu da güzel. Çat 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 çat. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz bunlar. İnşallah hoşunuza gider. Açıklamayı Instagram adresimi bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz bu ürünleri istiyorsanız. Zaten çoğunuz Instagram adresimi takip ediyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.